Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi doğal ürünler üretip tüketiciye sunuyor. Üniversite bu yöntemle hem öğrencilerin uygulamalı eğitim almasını sağlıyor hem de tüketiciye ucuz ve doğal ürün sunuyor.
Tereyağımız var, yoğurdumuz var.
Sebze ve meyveler, süt ürünleri, yaklaşık elli çeşit doğal ürün, öğrenciler ve öğretim üyeleri tarafından üretiliyor. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi üretimi ve eğitimi bir araya getirdi.
elli civarında ürün var. Tohumlarımız yerli, fide olarak alıyoruz. Biz kendi üretim noktalarımızda üretiyoruz. Öğrenciler üretim noktalarında staj ya da uygulama eğitimine katkıda bulunuyorlar.
Üniversite bünyesindeki tesislerde süt ürünleri üretiliyor. Ziraat Fakültesi'nin arazisinde ise sebze ve meyve yetiştiriliyor.
Yılda üç yüz bin litre sütten yoğurt, peynir, kefir, tereyağı ve dondurma ürettiğimiz bir tesis. Sütler geliyor, burada gerek süt olarak gerekse süt ürünleri olarak işleniyor ve piyasaya sunuluyor.
Üniversite bu yöntemle hem öğrencilerin uygulamalı eğitim almasını sağlıyor, hem de tüketiciye ucuz ve doğal ürün sunuyor.
Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nce üretilen yaklaşık elli çeşit ürün yine üniversite bünyesinde kurulan ürün satış merkezlerinde satılıyor. Bu merkezlerden elde edilen gelir de tekrar öğrencilerin eğitiminde kullanılıyor.
Döner sermayeye katkı olarak sunuluyor. Onlar da yine eğitim ve araştırma faaliyetlerinin bir parçası olarak üniversitemiz tarafından kullanılıyor.